Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben LPS Tost TV. Bugün ilk videomda kendimi tanıtıyorum ben bu videoda. Biliyorsunuz ki benim adım Tost TV. Minişleri çok seviyorum. Bir sürü arkadaşım var. Arkadaşlarımı da öbür videolarda tanıtacağım. Videoların başlıklarını koyacağım. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlarıma tanıtıyorum. Evet, bunlar benim arkadaşlarım. Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar benim arkadaşlarım. Onları diğer zamanda tanıtacağım ama sizlerle bir kişiyi tanıtmak istiyorum. Biri. Efendim. Bak arkadaşlar burada. Aa, merhaba arkadaşlar. Ben Biri. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben ona en sevdiğim arkadaşı alabilirim. Hepsini seviyoruz ama birazcık daha ben. <laughs> Neyse, ben biraz tosta gönderiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın, değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, unutmayın. Evet, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.